Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün teyzemle birlikte sulu boya baskısı yapacağız. Yapraklarla yaparız. Sonra patateslerle, sonra da iple.
Evet.
Başlayalım o zaman teyze, ben çok meraklandım.
Tamam, başlayalım o zaman. Bu küçük fırçayı sana veriyorum.
Tamam.
Bu büyük de benim olsun o zaman.
Evet. Çünkü sen benden büyüksün.
Hangisinden başlıyorduk? Patatesten mi başlıyorduk?
Evet.
Evet, o zaman patatesten başlayalım.
Ben kalpli alıyorum önce.
Tamam, kalpli al. Kalp hangi renk olur? Kalbin bir sürü rengi olur ama en çok bilindik hangi renk?
Kırmızı.
<laughs> Evet, kırmızı. O zaman sulu boyayı buraya koyuyorum. Alabilirsin değil mi buradan?
Evet, alırım.
Tamam, o zaman kalbin sadece şeklini çıkardığım yerini boya ki düzgün şekil çıksın. Tamam mı?
Tamam.
Ben şu kağıdımızı da buraya alıyoruz. Evet. Ben de o zaman gökkuşağı renkleriyle rengarenk patates baskısı yapacağım.
Hmm.
Tamam mı? Olur mu?
Tamam.
Tamam. Tamam, ben de başlıyorum. Önce fırçamı ısıtıyorum. Daha sonra e, maviden başlayayım ben de. Maviden başlayarak şöyle boyuyorum. Evet. Sonra fırçamı temizliyorum. Tekrar diğer kırmızı renkten alıyorum. Sen de boyamaya başladın değil mi?
Hı hı.
Evet. Tekrar başka bir renk. Pembe. Pembe alayım. Ama kırmızının yanına pembe olmaz ki. Görünmez, ikisinin rengi de karışır. O zaman yeşil alayım. O senin aldığın kırmızı mı yoksa turuncu mu, renk karışıklığı mı oldu sence?
Turuncu. Turuncu.
Turuncu mu yapmak istedin kalbi? Hani kırmızı yapacaktın?
Ama turuncu istedim.
Ee, kahverengi alayım. Kahverengi. Kahverengi boyuyorum. Kahverengi. Evet. Başka hangi renk alayım? Hangi renk alayım? O zaman pembe alayım. Kahverenginin yanına pembe güzel olur. Şunu böyle boyayayım. Pembeyi ben çok seviyorum. O yüzden bolca boyadım. Ben baskımı yapıyorum. Senden önce bitirdim.
Ben de bitirdim.
İnşallah güzel çıkar diye ümit ediyorum. Şöyle bastırayım.
Ben de.
<laughs> Ay, benimki çok güzel çıktı bak. Cidden çok güzel çıktı.
Evet.
Biraz şöyle karıştırayım. Evet, çok güzel çıktı. Bakıyoruz seninkine, bakıyoruz bakıyoruz. Bu Zeynep'in ne çıkacak acaba?
Evet.
Ay, sana benden gelsin o kalp. Çok güzel oldu. Evet, devam ediyoruz.
Benim kalbim düzgün çıktı çünkü çok bastırdım.
Bunu yuvarlak sadece tek renk boyamak istesek hangisini boyarız? Sen de benim gibi tek renk boya. Ondan yeterli sanırım.
Çünkü pembe yapacağım.
Onun üstüne renk karışıklığı olmaz mı?
Ay.
Bence rengin karışık olur. Ben de direkt en sevdiğim
Karışık olmaz.
Bence.
Yeşil renge boyayacağım.
Hiç karışıklık var mı?
Sade yeşil renge boyayacağım. Güzelce güzel bir renk çıkarmak istiyorum. Evet. Nasıl gidiyor?
İyi.
Becerebiliyor musun?
Evet.
Zaten biliyordun sulu boya yapmayı, değil mi?
Evet.
Biliyordum. Evet. O zaman ben diğer bas patates baskımı yapıyorum.
Ben de.
<laughs> O da çok güzel bak. Ben senden hızlı çıktım. Sana daha hızlı yapıyorum. Aa, o zaman buna başka renk olmaz. Bir tane daha yeşil.
Benimki de hiç yarım kalmıyor.
Bakayım bakayım. Bravo sana.
Yine var.
Bir tane daha yeşil.
Yine benimkinin hiçbir çeşit koyuyor.
Şöyle etrafını sarayım gökkuşağını. Şey gibi oldu. Hmm, kivi gibi oldu. Üç tane kivi yapayım o zaman ben.
Şöyle şuraları ayırım da.
Üç tane kivi. Üç tane kivi. Kiviyi sever misin?
Severim.
Ben de severim. O zaman bundan da yeterli sanırım. Ben baskılarımı yaptım, bitirdim. Sen ne, sen ne yaptın? Bitirdin mi?
Bitirdim.
Onunla ne yapacaksın peki?
Renkli renkli.
Sen de mi renkli renkli yapacaksın?
Karışık. Karışık karışık yapacağım.
Tamam, o zaman sen de karışık karışık yap. Ben de e, diğer baskımız için hazırlık yapayım, tamam mı?
Tamam.
Hangi renge boyayacaksın? Şunu böyle alayım ben. Fırçamı da temizleyeyim.
Kırmızıyla başlayacağım.
Fırçamı temizleyeyim. Ay, dökecektim. Kırmızı kırmızı.
Kırmızıyı çok da seviyorum. Bak.
Çok güzel oluyor. Göremiyoruz ki seni biz. Burada yap. Göremiyoruz.
Gördünüz mü şimdi?
Ben başka renk daha mı yapsam? Hangi rengi yapsam ki? Ama bu başka hangi rengi yapsam ya? Ne yapsam? Ne yapsam? Neyse, başka yapmayayım. Yap, diğer yaprak baskımıza geçelim.
Sen yaprak baskına geç ben.
Sana yardım edeyim mi ben de? Çünkü soluk duruyor kırmızın. Bak bak, gördün mü? Hadi onu hemen bastır. Hemen bastır. Şuraya bastır. Buraya bastır.
Taşırım.
Senin için özel bir şey yapacağım.
Evet, çok güzel oldu.
Zeynep'in Z'si. Zeynep'in Z'sini yaptım. Baskın da güzel olmuş. Tamam. O zaman patates baskımız bitti. Patates baskımız bitti.
Evet, bitti.
Bunu kuruması için diğer tarafa alalım.
Şu tarafa koyuyoruz. O orada kurusun. Diğer e, yaprak baskısı yapacaktık değil mi? Yaprak baskımız için temiz kağıdımızı tekrar hazırladık. O zaman bu, bunu boyaman için sana veriyorum. Güzelce boya. Bunu hangi renge boyasak rengi görünür. Ee, kırmızı boya.
Ben, ben bunu çok sevdim.
Tamam, o zaman koyu, koyu mavi ile boya. Ben de bu yaprağı pembeye boyasam görünür mü? Pembeye boyayayım ben de. Boyamıyor mu yoksa? Şu tarafını boyasan daha güzel olur senin için. En azından deneyelim yaprak baskısı. En azından yaprak boyayalım, çıkmasa bile baskı. Ama çıkacak gibi duruyor benimki. İnşallah. Yani öyle ümit ediyorum. Yaprağın rengi çok güzel oldu. Bakar mısın Zeynep?
Evet, gördüm.
Yaprak da biraz sert olduğu için boyayı kabul etmiyor. Ama ben kabul ettirdim sonunda. Sen boyayabildin mi? Fazla sulandırmadan yaparsan daha güzel olur. Baktık olmadı, yaprağı bırakırız. Evet, ben yaprak baskımı yapıyorum. İzleyecek misin beni?
Evet.
İzle o zaman. Dıt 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 dıt. Açıyorum. Umarım olmuştur. Ama ya, ama çıktı. Çıktı yine de. Yine de çıktı.
Evet.
Çıktı. Evet, çıktı. Bana ne çıktı? Evet. Sen de bastır bakalım.
Ben
Sen de bastır.
hemen bastırıyorum şimdi.
Hemencik bastır.
Hemen bastırıyorum.
Bastır, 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 bastır.
Bastırdım.
Kaldır bakalım.
Kaldırayım.
Kaldır. Yani en azından denedik. Çok çıkmasa da denedik.
Evet. Ama yarısını da boyayabiliriz.
Şöyle o zaman yapra- yaprakları boyayıp böyle koyalım. Tamam mı? Yaprağını boya. Boyamışsın zaten. Senin yaprağın böyle kalsın. Belki sonra yapıştırırız. Tamam, onu daha boyama çünkü kötü görünür. Zeynep, beni duyuyor musun Zeynep?
Hı. Efendim.
Resim de yapabiliriz aslında.
Belki sonra yapabiliriz.
Evet, yapabiliriz.
Sırada hangi baskımız var? Bunu pembeye boyamıştım ben zaten. Onu kaldırma. Onu öyle koydum ben, yapıştıracağım sonra.
Ben beyaza boyayacağım.
Hayır, beyaz görünmez zaten. Zeynep'ciğim, e, ip baskımız için heyecanlı mısın? Daha önce hiç yapmadın sen bunu.
Evet. Yapmıştım.
Hayır, yapmamıştım ben hiç. Görmedim senin yaptığını.
Ama yapıyordum.
Yapıyor muydun?
Evet.
Tamam, o zaman ben görmemişim. Bu da çok güzel oldu. Hadi yaprak baskılarımız da gitsin. Pek güzel olmadı ama en azından güzelce yaprakları boyadık. Çok güzel görünüyor. Ah, düşürdüm. Neyse, devam edelim. İp baskımıza devam ediyoruz.
İp baskısı mı?
Evet, ip baskısı. Sen ipimizi al böyle.
Ben daha yok sanmıştım.
Sürpriz oldu senin için o zaman. Şöyle sularımızı dökmeyelim. Şimdi şöyle dursun.
Aldım.
İki kağıdımızı alıyoruz. Birisi altta olmak üzere, birisini de üstüne kapatacağız. Şimdi ipimizi getir bakalım. Bu çok uzun olmuş sanırım. Bunu hemen biraz kısaltalım. Kısaltamıyoruz. Kısalttım. Evet. Hmm, şu peçetenin üstünde mi boyasak ipimizi? Önce şöyle koyalım. İpimizi ya da şöyle yapalım. Evet. Tut bakalım. Şuradan boyamaya başlıyoruz. Tut tut, çek çek. Şöyle tut. Hı. Fırçanla renkleri böyle böyle boya bakalım Zeynep.
Ben pembeyi seçtim.
Şeyi boya, ipi boya, ipin üstünü boya. Böyle boyamalısın. Anladın mı? Anlamadın mı?
Anladım.
Dur, kaldırma, kaldırma. Kaldırma. İpi çek. Boyadıkça ipi çek. Çek, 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 çek. Güzel olsun. Çek, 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 çek. Diğer tarafa geçelim şimdi. Çek ipi kendine. İpi kendine çek. Şu tarafı da boyuyorum. Dur bakalım. Tut öyle. Dur. Bekle sen şimdi. Ben çek dediğim zaman çek. İpi çek. Ay ay aman Allah'ım. Şimdi yeşile geçtik. Çek ipi. İpi çek güzelim. Hı. Çek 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 çek.
Ben tek turuncuya.
Tamamdır. Ver bakalım hemen kurumadan. Geçelim geçelim geçelim. Kağıtları getir. Hop. Getir bakalım kağıtları. Şöyle koyuyorum. Böyle. Kurumamıştır umarım. Şimdi bastırıyorsun üstten. Üstünden bastır bastır bastır. Ben çekeceğim. Güzelce bastır.
Kaldıralım mı? <laughs> Çok merak ettim.
Evet, ben de.
Bir, iki,
Evet.
kaldır kaldır. Üç.
Çok güzel.
Çok güzel. Değil mi? Ben sana çok güzel olacağını söylemiştim. Bak burada da şekli çıktı. Gördüğün gibi iki tane aynı şekil.
Evet, iki tane.
O zaman biri sana, biri de bana. Baş harflerimizi yazalım mı kağıtlara?
Evet. Ben kendi adımı yazacağım ama baş harfi yazmayacağım.
Sen adını ya... Dur bakalım dur. Ben baş harfini yapıyorum. Bu senin olsun. Zeynep.
Ben adımı yazacağım ama.
Zeynep o zaman şuna da benim, benim baş harfimi yapar mısın?
Tamam teyze, bu da senin.
Dur ben de ona baş harfimi yapıyorum. Evet. Sana buraya bir tane kalp yapayım. Buraya bir tane kalp. Videomuz bu kadardı. Bir şeyler söylemek ister misin?
Evet. Evet, söylüyorum.
Arkadaşlarımız için. Ne söylüyorsun?
Arkadaşlar bugün çok güzel oldu. İlk defa böyle güzel bir şey yapıyoruz.
Ben çok eğlendim yaparken.
Ben de.
Aslında biraz sesimiz fazla çıkmadı. Çok eğlendik ama bunu fazla gösteremedik sanırım ama gerçekten çok eğlendik. Siz de evinizde gerçekten telefonlarla, bilgisayarlarla oynamak yerine bu tarz şeyler yapıp keyfinizi daha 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 yukarılara çıkarabilirsiniz. Çünkü çok mutlu olmak isterseniz bunları yaparsınız. O zaman videomuz bu kadardı. Bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Tamam mı? Sizi çok seviyoruz.
Evet.
Görüşürüz.
Görüşürüz.